Camide çektirdiği fotoğrafla tepki toplayan ve hakkında soruşturma başlatılan Eda Taşpınar bugün adliyedeydi. Savcıya ifade verdi. İfadesi de o fotoğraf kadar şaşkınlık yarattı.
Eda Hanım, bir şey söyleyecek misiniz? Savcıda neler söylediniz?
Ağzını bıçak açmadı. İfadesinde söyledikleri ise bir kez daha şok etti. Fotoğraf çektirdiği cami için ibadethane olduğunu bilmiyordum dedi. Sosyetik isim Eda Taşpınar, Sultanahmet Cezaevi Camii'nde poz verip bu fotoğrafı çektirmiş, yeni yıl mesajıyla paylaşmıştı.
Eda Hanım, bir şey söyleyecek misiniz? Savcıda neler söylediniz?
Poz değil onlar. Onlar poz değil.
Hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Taşpınar İstanbul Adalet Sarayı'na gelip ifade verdi. İçerisinin bir ibadethane olduğunu bilmiyordum. Gerçekten üzgünüm, özür dilerim dedi. Sonrasında adliyeden ayrıldı.